Şöyle Akdeniz malum, hani bunları verdik ya kimse takmıyor. İşte tipik bir örneğini ekranlarınıza getirelim. Denizlerimiz özellikle kıyıya yakın yerlerde çöplüğümüz Marmara zaten öyle de. Kanalizasyon çukurumuz Marmara. Denizlerimiz de berbat durumda. Akdeniz Üniversitesi ekibi dalmış, saptamalar yapmış. Habere göre neden öyle olmuşlar bilmiyorum ama hayretler içerisinde kalmışlar.
İnşaat demiri, klozet, akü, cam kırıkları ve plastikler. Karada olması gereken her şey ne yazık ki denizin dibinden çıktı. Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesinden Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu öğrencileriyle birlikte dalış yapıyor. Ekip yine bölgenin farklı noktalarında su altında gözlem yapmak için dalışlar gerçekleştirdi. Bu dalışlarda su altında gördükleri kirlilikleri görüntüleyip çöpleri karaya çıkardılar.
Karada ne varsa su altında da onunla karşılaşıyoruz. Araba plakasından, araba aynasından tutun, klozete kadar, deniz su altına atılmış klozetlere kadar her türlü atığı suyun altında biz daldığımız zaman görüyoruz.
Üyeler su altından çıkardıkları ve kullanılabilir malzemeleri tekrar kullanıma kazandırmak için dağıtırken buldukları ilginç malzemeleri ise sergilemek için topluyor. Sıçan Adası yakınlarına dalan ekip su altında birçok plastik atık ve klozet buldu. Falezler bölgesinde de dalan ekip burada da beton dökümünde kullanılan inşaat demirleri ve mama sandalyesi gördü. Bu atıklar canlılar için büyük tehdit oluşturuyor.
Dışarıdan her gelen şey ekosistem için atıktır. Yani dışarıdan doğal olmayan girdilerin hepsi atıktır deniz ekosistemi için.
Bu atıkların deniz canlıları üzerinden insanlara ulaşmaması için yetkililer vatandaşları duyarlı olmaya çağırıyor.
Sıradaki haber İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Candaş Tolga Işık'la az önce konuştuğum programında dile getirdiği bir sözü hatırlattı. Candaş Tolga Işık İmamoğlu'na en önemli başarınız ne diye sormuştu. O da biz İstanbul'da bütçenin bereketini artırdık diye yanıt vermişti. Bunu hatırladık haberde. Haber şöyle: Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu sadece İstanbul'da doğalgaza %12 oranında indirim kararı aldı. Malum İGDAŞ İstanbul'da doğalgazı dağıtıyor. Bunun büyük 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 bir bölümü belediyeye ait. Yani belediye buradan para kazanıyor. İndirim uyguladı İGDAŞ'ın dağıttığı doğalgaza. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Grup Başkan Vekili, CHP Grubu Başkan Vekili Doğan <clears throat> Subaşı bu kararı eleştirdi. İktidarın hedefi yine belediye bütçesi dedi.
EPDK İstanbul'da doğalgaz indirimi yaptı, CHP tepki gösterdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan ve doğalgaz dağıtım hizmeti veren İGDAŞ'ın sistem kullanım bedellerinde indirim kararı alındı. EPDK'dan yapılan açıklamada 1 Ocak 2023'ten geçerli olacak şekilde doğalgaz fiyatlarında %12,13 düzeyinde indirim olacağı belirtildi. CHP karara itiraz etti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Grup Başkan Vekili Doğan Subaşı neden sadece İstanbul diye sordu. Doğalgaz indiriminin belediyeyi ekonomik anlamda sıkıştırmaya yönelik bir hareket olduğunu ileri sürdü.
Yılbaşından sonra Ocak ayı pek çok konuda zam ayıdır. Neyse ki elektrikte, hanelerde Ocak ayında zam olmayacak, bunu biliyoruz. Ayrıca bir de sanayi kuruluşları için sanayi abone grubundaysa indirim var. %16'lık indirim geliyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, yeni tarife döneminde mesken aboneleri için elektrik ücretinde herhangi bir artış olmayacağını açıkladı. Yeni tarife döneminde mesken aboneleri için herhangi bir zam yok dedi. Mustafa Yılmaz sanayi abone grubuna ise %16'lık indirim yapıldığını duyurdu. Bu enflasyon için bayağı elverişli bir düzenleme. Çünkü sanayi üretim grubu elbette elektrik masrafını ürettiği ürünlerin fiyatına <clears throat> ekliyor. Dolayısıyla bu sanayi ürünlerinde ki pek çoğu bazen ham madde, önemli bir maliyet azalması demek. İnşallah enflasyona olumlu etkisi olur.